Arkadaşlar bu yanlışlıkla kamera kapandı ondan dolayı. Neyse.
Evet. <laughs> Özür dileriz.
Part 2. Part 2. Part 2.
Evet. Part 2.
Bismillah.
Şimdi şişeyi dik durma. Eğer bir şişe dik durursa sonsuza kadar burada kalacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. 3 hakkımız var bu arada. Allah'ım inşallah durur.
Ah!
3 hakkımız var. Son hakkımız. Son.
Ya!
Yeah! Dın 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 dın.
Sonsuza kadar burada kalacağım. Sonsuza kadar burada kalacağım.
Evet.
Ve senin başının belası olacağım.
God!
Eğer bir şey dik durursa senin başının belası olacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten başımın belası.
Hayır. Sonsuza dek başımın belası.
Bismillahirrahmanirrahim. 3 hakkım var. İnşallah durmaz.
Durur inşallah. İnşallah durur. İnşallah durur.
Hayır.
Yeah!
4 hakkımız var diyelim. Olmadı.
Ama yine de şişe dik durdu. Ve seni sonsuza kadar başının belası olacağım.
Benim başımın çektiği ne lan? Bir dakika lan, ben cumartesi günü babama gidiyorum. Sen...
Ve
Evet.
baba ve senle beraber geliyorum. Babanın yanına.
Hayır.
Evet.
Lan sus. Dönerci. Çiğ köfteci. Çiğ köfteci.
Evet. Ben bir şey göstereyim.
Eğer bu işe dik durursa gerçek olan, yani günümüzde bile yaşayan Godzilla ve King Ghidorah sahillerimize gelecekler ve bize oradan selam verip geri gidecekler. 3 hakkımız var.
İnşallah durur, inşallah durur, inşallah durur, inşallah, inşallah durur, inşallah durur, amin.
Son hakkımız, son hakkımız, son hakkımız.
Ya, bir tane daha hakkımız olsa.
Tamam.
İnşallah durur, inşallah durur, amin. Ya! Ya!
İşte budur.
Dın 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 dın.
Karataş'a gittiğimde hemen karşıya bakacağım. Bakayım oradan bize selam verecekler mi?
Verirlerse götümü açarım. Aa, götümü açacağım.
<laughs> Tövbe estağfurullah, küfür etme oğlum.
Lan küfür o.
Oy! Havaya attım yine dik durdu. Lan! İnşallah bu durmaz. Oh be. Bu durmaz dedim. Durmaz. Durur. Ya.
Duyduk.
<laughs>
Dursana artık.
Aa, kapı üstü durdursana.
Tövbe estağfurullah. Onun için suyun biraz daha az olması lazım. Ya ay Şimoni. Ah. Şimoni gücü.
Biraz daha az lan.
Bir dakika dur. Arkadaşlar merhaba.
Şimdi ben Eymen'in başının belasıyım ve Eymen'i öldürüyorum.
Lan suyu tar. Su içene yılan bile dokunmaz.
Evet arkadaşlar, Eymen'in başının belası oldum ve şu anda Eymen beni dövüyor. Arkadaşlar şu anda Eymen'i götürüyorum arkadaşlar. Ve Ve
Bir dakika, bir dakika. Lan dur.
Ulan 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 plaketini almaya çalışacaklar. Alırsan vallahi benim evim İsmail Asaf değil lan.
Almazsak mı?
Evet, almazsak.
Alamayacağız ki.
Alacağız. Yakında alacağız. Yakında alacağız.
Uzakta alacağız.
Ah! Oh, bismillah.
Şimdi kapakası durdurma challenge. One. Allah belanı. Two. Three. Four. Five.
Ah! Az kalsın duruyordum.
Ah!
Ah!
Bu sayılmaz, dur. Bura cüküme geldi. Six.
Oh.
Seven. Eight. Nine. 10.
<laughs>
11. 12. Bir dakika dur lan. Durduracağım, dur. Durduracağım. 12'ye kadar saydım İngilizce. Dursun artık. Bir dakika lan, normal iş attığımızda duruyor mu? He, duruyor. Nasıl atmak lazım?
Aa!
İşte böyle durdururlar. Hani durduramıyordum lan? Hani abartıyordum, ne oldu?
Yes! Arkadaşlar bu durursa Eymen'in başının belası olacağım.
Eğer bu durursa İsmail Asaf başımın belası olmayacak ve İsmail Asaf'tan sonsuza kadar kurtulacağım.
İnşallah durmaz.
Ama dursun.
Yes!
Eğer bu durursa İsmail Asaf geberecek.
<laughs>
Eğer bu şey dik durursa İsmail Asaf çok mutsuz olacak. Ve beni yanına bile almayacak. Sabah vakti yaptığın gibi. Ya!
Yeah!
Eğer bu şey dik durursa İsmail Asaf geberecek.
Allah durdurmaz.
Hakkım bitti. Eğer bir şişe diktirirse bu tankı eve götüreceğim.
Seni var ya çok kötü yaparım çocuk.
Bir şişe diktirirse.
Olmayacak.
Sadece ödül, ödül, ödül çalarım.
Olmadı.
Ne?
Olmadı. 3 hakkımı da kullandım.
Aa, bu tankı eve götürmeyeceğim ama. Bu tank çok güzel.
Sen de al. Aa!
Bir tane alacağım lan ben bu oyuncağı. Her şişe dik durursa sonsuza kadar kalacağım.
Hayır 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 hayır.
Kala kal.
Aa! Arkadaşlar burada dinozor var, ben kaçayım. Anam! Anam! Ya dik duruyordu. Ananı ben lan.
Pipimi çek. Arkadaşlar şimdi eğer bir şey dik durursa soyunacağım.
Dik durursa.
Evet.
Soyunacağım.
Evet.
Tövbe. Ama göstermeyeceğim.
Ve izleyiciler benim kıyafet giyişimi ilk defa görecekler.
Bir dakika dur, onu da durdurmaya çalışayım.
Soyundum.
Göstermiyorum.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Göster.
Göstermeyeceğim.
Göstermezsen video biter.